A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesinin koruma ordusu için harcama rekoru kırılarak bir yılda beş yüz yirmi altı milyon Türk lirası harcandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın koruma ordusu için yeni bir harcama rekoru kırıldı. Yurttaşlar her geçen gün daha da ağırlaşan ekonomik koşullarla mücadele edip geçinmeye çalışırken sarayın her harcamasında olduğu gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın koruma ordusu için de kesenin ağzı sonuna kadar açıldı. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Emniyet Genel Müdürlüğü, iki bin yirmi iki yılı harcamalarını açıkladı. E G M'nin mali tablolarına göre, Erdoğan'ın korumalarının bağlı olduğu Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı, iki bin yirmi iki yılında tam beş yüz yirmi altı milyon sekiz yüz altmış sekiz bin Türk lirası harcadı. Bir günden İsmail Arı'nın haberine göre, Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı, iki bin yirmi birde üç yüz altı milyon Türk lirası ve iki bin yirmide ise iki yüz altmış üç milyon Türk lirası harcamıştı. Yani daire başkanlığının harcaması iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki yıllarını kapsayan iki yıllık dönemde ikiye katlandı. Erdoğan'ın koruma ordusu için geçen yıl yapılan harcama aylık yaklaşık kırk dört milyon T L'ye, günlük ise bir virgül dört milyon T L'ye denk geliyor. Öte yandan Erdoğan'ın yüzlerce araçlık konvoyu hep gündemde oldu. Erdoğan'ın konvoyunu helikopterlerde korurken, gezdiği şehirlerde hayat ve trafik kilitlendi, yurttaşlar saatlerce trafikte bekletildi. Cumhurbaşkanlığı korumaları için yapılan harcama, Emniyetin İstihbarat Daire Başkanlığı, Terörle Mücadele Dairesi Başkanlığı, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ile Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı gibi birçok birimini de geride bıraktı. Erdoğan'ın korumaları için geçen yıl beş yüz yirmi altı milyon Türk lirası harcanmasına karşın uyuşturucuyla mücadele amacıyla kurulan Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı yüz yetmiş iki milyon Türk lirası ve Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ise iki yüz kırk beş milyon Türk lirası harcadı.